Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Umarım bugün hepimiz için güzel bir gün olur. Mutlu, sağlıklı, bol kazançlı güzel bir gün olur dileklerimle yayınıma başlıyorum. Borsa İstanbul tarafında bugün bizleri neler bekliyor? Hızlı bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Az önce haber kanallarına düşen önemli bir haber var. Borsa İstanbul tarafını bugün olumlu etkileyeceğini düşündüğüm bir haber başlığımız var. Detaylara gireceğiz. Ama öncesinde bugün saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Hemen piyasaların beklentisini bir kez daha hatırlayalım. Yurt içinde Haziran'da göreve gelen ekonomi yönetimi özellikle enflasyonla mücadele için birçok para ve maliye politikası adımı attı. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası parasal sıkılaşma sürecine girerken Haziran'dan bu yana politika faizini yüzde sekiz buçuktan yüzde kırk iki buçuğa çıkardı. Analistler ekonomi yönetiminin attığı adımların enflasyonla mücadele kapsamında piyasalarda olumlu karşılandığını belirterek yirmi beş Ocak'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklayacağı yılın ilk faiz kararının yatırımcıların odağına yerleştiğini söyledi. Piyasalarda parasal sıkılaşma ve liralaşma sürecine yoğunlaşan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırım trendinin sonuna yaklaşıldığı beklentisinin öne çıktığını ifade eden analistler, yıl sonuna doğru enflasyondaki seyre paralel faiz indirim döngüsünün başlayabileceğini bildirdi. Öte yandan Anadolu Ajans Finans'ın beklenti anketine katılan ekonomistler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yani politika faizini iki yüz elli baz puan artırarak yüzde kırk beşe çıkaracağını tahmin ediyor. Ekonomistlerin yıl sonu politika faizi beklentilerinin meydanı ise yüzde otuz yedi buçuk oldu. Yani piyasaların beklentisi iki yüz elli baz puan yönünde. Şimdi gelelim diğer haberimize. Ben bu yayını yapmadan on beş dakika önce haber kanallarına düşen bir haberimiz var. Detaylara gireceğiz şimdi. Bugün Borsa İstanbul tarafında bu haberin olumlu bir hava yaratacağını düşünüyorum. A B D'den Türkiye'ye F on altı satışı adımı. Biden harekete geçti, açıklamalar peş peşe geldi başlığıyla gelen bir haber. Şimdi detaylarını okuyalım. A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin F on altı filosunu modernleştirmesini destekliyoruz ancak Kongrenin onaylayacağı kilit bir rolü olduğunu da kabul ediyoruz açıklamasında bulundu. Öte yandan Biden yönetiminin Türkiye'ye F on altı satışını onaylaması için Kongreye mektup gönderdiği iddia edildi. A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin F on altı savaş uçağı filosunun modernizasyonu hakkında açıklama yaptı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel yaptığı açıklamada İsveç'in NATO üyeliğine Türkiye tarafından onay verilmesinin A B D tarafından memnuniyetle karşılandığını belirterek Macaristan'ın da bu süreçte adım atmasını sabırsızlıkla beklediğini aktardı.
A B D Başkanı Joe Biden yönetiminin Türkiye'nin F on altı savaş uçağı filosunun modernizasyonunu desteklediğini belirten Patel, ancak A B D Kongresi'nin bu konuda kilit bir rol oynadığının farkında olduklarını belirtti. Biden'dan Kongreye F on altı mektubu diye devam eden haberimizi okuyalım. C N N Türk Washington temsilcisi Yunus Paksoy, Biden'ın Kongreye F on altı mektubu gönderdiği iddialarını aktardı. Paksoy, bu mektuptan sonra Beyaz Saray'da görüşme olacak. İlk önce bunu onaylayalım diye mektup gönderiyor. Türkiye, İsveç onay belgelerini teslim edecek, Beyaz Saray'da resmi bildirim yapacak gibi bir süreç var. Bu mektup bunu onaylamaları için kongreye bir çağrı. Bu bir ara adım gibi. Yani siz İsveç'i onayladınız, biz de böyle bir jest yapıyoruz gibi yarı resmi mektup olduğunu düşünüyoruz. Biden yönetiminden kongreye böyle bir çağrı gittiyse bu Ankara'ya biz bir adım attık anlamına gelir. Mektubu görmemiz gerekiyor elbette ifadelerini kullandı denilmiş. Dediğim gibi bu metin, bu çağrı Borsa İstanbul tarafından bugün olumlu karşılanacaktır diye düşünüyorum. Peki bu hisseler anlamda nelere yarar derseniz özellikle havacılık, Aselsan ve en önemlisi S D T uzay ve savunma teknolojisinin ben bugün pozitif bir havada ilerleyeceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim tablolarımıza. Bakalım bugün Borsa İstanbul tarafında hangi seviyeler önemli, kritik olacak? Öncelikle endeks dolar grafiğiyle başlayalım. iki yüz altmış yedi dolar yetmiş iki sentte gün kapanışını yapmıştık. iki yüz altmış iki dolar desteğimiz olacak. Buranın altında iki yüz elli iki dolarda desteğimiz var. Yukarıda iki yüz seksen bir dolar ve iki yüz seksen sekiz dolara dikkat ediyoruz. Bunlar da bizim direnç seviyelerimiz olacak. Hemen hızlı bir şekilde endeks T L grafiğine de geçelim. sekiz bin doksan lirayla dünkü kapanışını yapmıştık. Dün seans içerisinde neler yaşamıştık? sekiz bin yüz direncimizdi. sekiz bin yüz direncinin üzerine iğneyi attık. Neredeyse sekiz bin yüz altmış beş seviyelerinin dibine kadar geldik. Ama buralardan satış yedi ve sekiz bin doksan lirayla kapanışımız geldi. Ayrıca sekiz binde destekli. Dün sekiz binin altına da iğneyi attık. Dün hareketli bir gündü. Bugün de yine hareketli olacağını düşünüyorum. Şimdi bugün içerisinde dikkat etmemiz gereken önemli baraj noktalarımız neler? sekiz bin yüz ilk direncimiz burası. sekiz bin yüz altmış beş, sekiz bin iki yüz on altı. Bunlar yukarıda bizi bekleyen önemli direnç seviyeleri olacak. Peki olası düşüşlerde nereden tepki alırız? sekiz bin önemli bir destek olacak. Hem teknik hem de psikolojik anlamda oldukça kuvvetli destek seviyemiz. yedi bin sekiz yüz yetmiş dokuz ve yedi bin yedi yüz otuz yedi liraya dikkat ediyoruz gün içerisinde. Bunlar bizim destek noktalarımız olacak. Endeks T L grafiğiyle takip edenler için önemli seviyelerimiz bunlar. Şimdi az önce bahsettim, S D T uzay ve savunma teknolojileri bugün içerisinde hareketli olabilir. Az önce bahsetmiş olduğum haber bu hisseye yarayabilir demiştim. Hemen gelelim S D T uzay ve savunma teknolojilerine. Zaten biz çok çok uzun zamandır bu hisseyi yorumluyoruz ve İki gün peş peşe tavanla kapatmıştı. Dün bir miktar satış geldi ama çok da önemli değil. üç yüz elli iki lira yirmi beş kuruş seviyesiyle dünkü kapanışımızı yapmıştık. Ekranı biraz daha büyütelim. Filamamız var demiştik. Dediğim gibi uzun süredir biz bu hisseyi yorumluyoruz ve bu filamanın hedefi eğer gelirse yukarıda yedi yüz lira civarına denk geldiğinde daha önce söylemiştik. Şimdi bugün içerisinde hangi seviyelere dikkat edeceğiz? üç yüz yetmiş iki lira elli kuruş. İlk direncimiz burası olacak. Burası çok önemli. Majörde düşen trendin kırıldığı nokta, buranın üzerine birkaç gün kalıcı kapanış yaparsak o zaman bu hisse gerçekten çok çok güzelleşir. Bugün buraya dikkat ediyoruz. Dün denedik, kıramadık. Bugün bakalım kırabilecek miyiz? Aşağıda destek seviyelerimiz üç yüz kırk yedi lira yirmi beş kuruş önemli bir destek olacak. Buranın altında üç yüz yirmi bir lira yirmi beş kuruş ve iki yüz doksan üç lira elli kuruş seviyelerimiz var. Bunlar da S D T uzay ve savunma teknolojilerinde önemli destek noktaları olacak. Ayrıca Hatsan ve Reeder ile ilgili ben yaklaşık bir haftadır çok güzel bir grafiği var ve şirketin yapısını çok beğeniyorum diye özellikle söylemiştim. Dün Hatsan tavan yaptı. Yaklaşık beş yüz milyona yakın hacimli günü tavanla kapattı. Hızlı bir şekilde Hatsan'ı tekrar hatırlatmak istedim. altmış üç lira kırk kuruş direnç olacak. Burası kuvvetli direnç. Majör düşen trendin kırıldığı nokta. Yukarıda altmış yedi lirada yine direncimiz var. Olası düşüşlerde altmış lira otuz kuruşa dikkat edelim. Burası destek. Buranın altında elli üç lira seksen beş kuruş seviyesinde de önemli bir destek noktamız var. Reeder'a gelelim şimdi. Reeder'ı da hemen hızlı bir şekilde hatırlayalım. yirmi beş lira seksen kuruşla yaklaşık iki milyar civarında bir hacimle dün tavanla kapattık. yirmi beş lira seksen kuruşla kapanışımız geldi. Çok güzel bir grafiği var ve bu şirketin yapısını çok beğendiğimi zaten günlerdir söylüyorum. Ben böyle güzel bir çıkış bekliyordum. Umarım bu çıkışa devam ederiz. yirmi dört lira doksan sekiz kuruş bugün için geçerli önemli destek seviyesi olacak. Buranın altında yirmi iki lira yirmi kuruşta da desteğimiz var. Yukarıda yirmi yedi lira seksen altı kuruş ve otuz bir lira kırk iki kuruşa dikkat edelim. Bunlar da önemli baraj noktaları. Ayrıca bugün içerisinde sizinle paylaşmak istediğim bir tane de enerji hissesi var. Smart Güneş Enerjisi. Onu da bir kez daha hatırlayalım. Çünkü uzun zamandır yatayda devam eden bir hareketi var ve ben buralardan mal toplandığını düşünüyorum. altmış bir lira yetmiş beş kuruşta dün güzel bir kapanış yapmıştık. Hemen gelelim detaylarına. Düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmıştı. Şöyle ekranı yakınlaştırdığımızda zaten siz de detaylı bir şekilde göreceksiniz. altmış bir lira elli kuruş direnç noktasıydı. Günlerdir bu dirençten red diyoruz, deniyoruz, deniyoruz, kıramıyoruz. Dünkü kapanış itibariyle tam da bu direncin bir tık üzerinde kapattık. Bakalım bugün nasıl bir yol izleyecek ama artık ben okların yukarıya döneceğini düşünüyorum. altmış yedi lira doksan kuruş yukarıda direnç, daha yukarıda yetmiş üç lira doksan beş kuruşa dikkat edelim. Olası düşüşlerde nereden tepki alırız derseniz elli altı lira yetmiş kuruş ve elli iki lira altmış beş kuruş seviyesi önemli destek noktaları, önemli baraj seviyeleri olacak. Bu noktalara dikkat ederek Smart Güneş Enerjisi'nde gün içerisinde takiplerimize devam edeceğiz.
Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var ve az önce de bahsetmiş olduğum F on altı haberimiz var. Bugün Borsa İstanbul tarafı hareketli olacaktır. Gün içerisinde bilgilendirme amaçlı topluluk tarafından mesajlar atmaya devam edeceğim ve akşam kapanış yayınlarıyla mutlaka görüşüyor olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Mutlu, sağlıklı bir gün olması dileğimle. Hoşça kalın.